Hepinize selam arkadaşlar. Biz şimdi yaylaya geldik biliyorsunuz. Ve yani neredeyse konserler başlamak üzere. Oh, çok güzel güneş geliyor. Şimdi biz Manifest konserine gideceğiz. Ben şöyle oldum. Saçlarım da şöyle boyalı simli. Öyle. Şimdi gideceğiz. Yalnız gün batımı harika değil mi? Bu denize falan da bakıyorum. Biz şöyle pembiş evlerde kalıyoruz. Çok güzel. O zaman konserde görüşürüz ve biz Manifest'in provasına gittik. Onların yani ne yapacağını biliyoruz. Ay düşüyorum. Başlıyor galiba ve biz önden gidip yer kapmak istiyoruz ama çoğu insan kapmıştır zaten ve ayakta duracakmışız yani. Neyse o zaman orada görüşürüz. Hadi sen de söyle aşkım ne derle dinlesin. Bu beni anlıyorsa yine.
Ceylin, nereye gidiyorsun?
Rüzgar gel, biletleri vereceğim.
Gel benimle.
Nerede orada?
Kendimden geçtim aşka düşerken hem gerçek hem de yere düştüm ben.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini ettik sana yakışanı yaptın. Giderek buna şaşırdım sandın. Geleceğinden parlak lipstick sürdüm 0 gramsın yok kalsın.
Yanıma renkli çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planında gelsen de olmaz. Yaparlı Paris hiçbiri kesmez. Zamanla yeter şimdi hiçbir şey yetmez. Ortada mı kaldın? Pardon. Kızım gibi bravo sana. Çoktan unuttum seni her yerden.
Ne altın plaka, ne fırçada.
The career's one state when you in your prime. Fuck that paper, baby, my face on the dotted line. I've been flying out of town for some peace of mind. It's like always, they just want a piece of mind. I've been focused on the future, never on right now. But I'm sipping that kombucha, you the pick up brown. I'm the one that introduced you to you right now. Oh my God, that be babe. Well, alright, tryna fake in the night, come alive.
Düşme derine söyle, severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Etmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyor. Boşa dökülen yaşlar artık gözüme asla. Başkasını bulursun, kafana takma. Kafana takma.